Sübhanallah, Sübhanallah diye boncuğu almış eline. Elhamdülillah, elhamdülillah, Sübhanallah, Sübhanallah. Ne yaptın diyorsunuz? Tespih çektim diyor. Tespih bu değil. Allah Resulü böyle bir tespih çekmedi bilin. Allah Resulü'nün hayatında böyle bir şey hiç yok. Sayı taşı zaten yok. O Hindistan'dan geldi. Sayı taşı, şu tespih dediğiniz tespih o değil. Boncuklar değil. Dolayısıyla tespih ne? Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur ki kainatta onu hamd ile tesbih etmemiş olsun. Velakin la tefkahune tesbihahum. Fakat siz onun tesbihini la tesmaune değil. İşitmiyorsunuz değil. Tesbih işitilecek bir şey değilmiş. Neymiş? Fıkh edilecek. La tefkahun. Fıkh etmiyorsunuz. Yani düşünmüyorsunuz. Demek ki akledilecek bir şeymiş. Dolayısıyla hiçbir şey yoktur ki kainatta onu tesbih etmemiş olsun diyorsun. Şimdi hiçbir şey yoktur ki deyince güneşte girer, ayda girer, yıldızlarda girer, galakside girer, kara deliklerde girer, gezegenlerde girer, uydularda. Şimdi düşünün, güneşe nasıl tesbih çektireceğiz? Eline kocaman bir boncuğu almıştır, öyle mi? Yani bu boncuğun taneleri yeryüzü kadardır <laughs> veya ay kadardır ve kaçlık? 33'lük, 99'luk, 500'lük, 1000'lik, kaçlık? Güneşin galaksi içindeki bir turu 249 milyon yıl. Galaksinin merkezi etrafındaki bir turu. Böyle bir tesbih nasıl bir tesbih olurdu? Yani tesbih nedir? Yaratılış amacına uygun davranmak.